Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kiracı sizsiniz değil mi?
Evet.
Evet, buyurun, buyurun, buyurun. Nasıl, rahat bulabildiniz mi evi?
Güzel güzel ya.
Ya gayet merkezi, ormanın içinde.
Bir etrafa bakayım, çok iyi çok iyi ya.
O zaman isterseniz evi gezmeye başlayalım.
Olur olur.
İçeriki odadan başlayalım. Ya kusura bakmayın kombinimin çıplaklar kampından geliyorum da yolda ne bulduysam aldım. Buyurun isterseniz siz odayı bir önceden gezdirin.
Çok güzelmiş.
Ben de odanın açıklamasını yapayım.
Bayıldım.
Bayıldınız mı? Bir manzaraya bakın isterseniz.
Çok iyi binalar.
Öncelikle evimiz güneye bakmıyor fakat güneye bakan evlere bakıyor. Yani eve güneş girmiyor fakat diğer evlerin camlarından güneş sekiyor. Ama yani bir şekilde giriyor güneş. O konuda bir sıkıntımız yok. Manzaramız beton yığını fakat gözleriniz biraz daha açılsın diye betonları farklı renklere boyattırdık. Biz özellikle boyattırdık. Yapılmamış, daha bitmemiş evler var. Derseniz ki benim manzaram tam olsun, evler tam olsun. İnşaatlarında amele olarak çalışabilirsin. Evimiz metroya koşarak 15 dakika. Ama koşarak 15 dakikada gideceğiniz için donunuz sırılsıklam olacak. O yüzden ev sahibi de size 5 tane don hediye ediyor. Önceki ev sahipleri evin cinli olduğunu düşünerek evden gittiler. O yüzden tüm eşyaları bıraktılar. Evet, cin de kiraya dahil. Housekeeping. <laughs> Böyle şakalar hep yapıyoruz. Duyduğunuz gibi içeriden sesler geliyor. Onlar hiç önemli değil. Onlar arsa sahipleri. Onlar girip evlere dolaşıyorlar. Evi tek kişi kiralarsanız 1500 lira. Fakat evi iki kişi kiralarsanız 2500 lira. Her giren misafir de kapıya 50'şer lira bırakıyor. İsterseniz çocuk odasına geçelim. Çocuk odasına geçelim.
Olur olur.
Bak burada hep pantolonları falan var. Ev cinli diye hemen kaçarak kaçtılar. Bak. Burada hep pantolonlar var. O cüzdanları da burada. Cüzdanları da. Buyurun, buyurun, buyurun lütfen. Buyurun.
Hangi odaya geçelim?
Burası. Burası gördüğünüz gibi tabela var burada. Girilmez. Burası inşaat alanı. Buraya girmiyoruz. Size tuvaleti göstereyim isterseniz.
Olur olur. Evet.
<laughs> Normal bir tuvalet. Allah! <laughs> Yavaş lütfen, kamera ekibimiz yavaş. Evimiz 14. kat olduğu için sifon çekmiyoruz. Çünkü zaten bok aşağıya gidene kadar 14 katta. Siz bir kere daha sıçıyorsunuz. Sifon çekmiyoruz. Poşetle alıyoruz. Aşağı atıyoruz birinin kafasına. <laughs> Çok da eğleniyoruz. Boku birinin kafasına atıyoruz aşağı.
Ay püh.
Onun dışında tuvaletimiz böyle. Buralarda zindan falan var. Aşağıda zombiler, vampirler, ejderhalar ne ararsanız bulabilirsiniz. Hiç önemli değil.
Hı.
Mutfağımız da bu şekilde.
Yok, buzdolabı, iki buzdolabı ne alaka?
Mutfağımız iki buzdolabı bir yok, içini göstermeyelim.
Bakalım içleri dolu mu?
<laughs> İçini göstermeyelim çünkü oraya ceset koyduk. Yani birini kesip koyduk.
Ah!
Yapmak zorundaydık. Burası da balkon.
Hmm.
Evet. Dikkat edin orada Bir önceki ev sahibi erimişti de. Çünkü bu balkon çok sıcak oluyor. İsterseniz biz çıkalım buradan. Evi nasıl buldunuz?
Çok güzel, bayıldık.
Evle ilgileniyorsunuz.
Avizelerini bile bayıldık yani. Çok iyi, kaliteli bir ev.
Evle ilgileniyorsunuz o zaman.
Evet.
Siz isterseniz dışarı çıkın çünkü ben evi bir saatliğine kiraladım. Dışarı çıkın siz. Hadi.
Tam görüşürüz.
Hadi, hadi sonra. Hadi sonra. Tamam. Hadi halan.